Ben size bugün Başbakanın kafasına taktığı Muhteşem Yüzyıl, ona göre belgeseli fakat bize göre dizisiyle 2002-2012 döneminde Muhteşem 10 Yıl diye tabir ettikleri drama dizisi arasındaki farklılıkları ortaya koyacağım. Ancak bunlara değinmeden evvel gündemimizdeki olayları kısaca bir hatırlayalım. Ondan sonra Muhteşem Yüzyıl ile Muhteşem 10 Yıl arasında nasıl farklılıklar var onu beraber değerlendirelim. Bugünlerde en büyük gündem maddesi dokunulmazlıklar. AKP hükümeti BDP'li birkaç milletvekilinin dokunulmazlıklarını kaldırmak suretiyle Cumhuriyet Halk Partisi'ni çekmeye çalıştığı bir durum var. Biz ya hep ya hiç diyoruz. Bugün fotoğrafları çekildiği için bölücü terör örgütünün propagandasını yapan milletvekillerinin o fotoğrafları ile Habur'dan geldikleri zaman bu teröristler davulla zurnayla karşıladıklarında devletin hakimini, savcısını ayağına götürdüklerindeki çekilen fotoğrafla ne farkı var? Sizler bu meclisin içerisinde bölücü terör örgütüne propaganda yapan milletvekili istiyor musunuz? Hayır. Peki kalpazanlık yapan milletvekili istiyor musunuz? İhaleye fesat karıştıran milletvekili istiyor musunuz? Sahte senet tanzim eden? Şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin içerisinde 800 tane dokunulmazlık var. Biz şunu iddia ediyoruz. Dokunulmazlıkların tamamını kaldırın. Bir tek kürsü dokunulmazlığını bırakın. Orası Mustafa Kemal Atatürk'ün meclisi. Biz Mustafa Kemal Atatürk'ün meclisinde hem bölücü terör örgütünün propagandasını yapan milletvekillerini, hem kalpazanları, hem dolandırıcıları ve sahtekarları istemiyoruz. Kaldırın gücünüz yetiyorsa 800 milletvekilini. 2002 yılında o zamanın genel başkanı Deniz Baykal ile Recep Tayyip Erdoğan bir televizyon programında dokunulmazlıkların kaldırılacağına dair söz vermedi mi? Kim iktidar olursa olsun dokunulmazlıkları kaldıracağız demedi mi? Ne değişti? 10 yıldır iktidardasınız. Niye kaldırmıyorsunuz? Hem yargı da sizin elinizde. Danıştay da sizden, Sayıştay da sizden, F tipi savcılarınız var, hakimleriniz var. Her türlü adalet mekanizmasını almışsınız. Silivri'de hukuksuzluk devam ediyor. Balbaylar içeride, haberallar içeride. Her şey sizde. Kaldırın dokunulmazlıklarını. Kendi hakiminiz, kendi savcınızca aklanın. Ama bunu bile cesaret edemiyorsunuz. Çünkü bu dosyalar o kadar berrak dosyalar ki sizi kendi hakiminiz ve savcınız dahi kurtaramayacak ve korkuyorsunuz. Biz dokunulmazlıklardaki tavrımız net. Ya hep ya hiç.
Bir gün kalkıp BDP'lileri korudular diye bir suçlama getirirlerse buna karşı vereceğimiz cevap net. Biz bu meclisin içerisinde bölücü terör örgütünü de istemiyoruz. Kalpazanı, sahtekarı, dolandırıcı da istemiyoruz. Değerli arkadaşlar, bir başka konu, biliyorsunuz son dönemde bir ombudsman meselesi aldı başını gidiyor. Bu memleketin artık bir de ombudsmanı oldu. Ombudsman hepimize hayırlı uğurlu olsun. Ombudsman güya devlet ile halk arasındaki hakemliği yürütecek olan kişi. Önemli bir özelliği var, tarafsız olması gerekiyor. Peki bu atanan şahıs emekli Yargıtay üyesi Nihat Ömeroğlu. Tarafsız mı? Nikah şahidi kim onun nikah şahidi? Recep Tayyip Erdoğan. Peki bu iyi maaş alan teşkilatını kurduktan sonra eşini, dostunu, hısım ve akrabasını oraya koyacak olan bu zat Adalet Bakanı Cemil Çiçek döneminde ne görev yapıyordu? Üst düzey bürokrat. Şimdi bunlar devletin bütün ağlarını, örgütün içerisini, temelini hepsini ağlar içerisine aldığı için artık bir ombudsmanı da kendi işlerinden buldular, çıkarttılar. Güya bağımsız olacakmış Yargıtay gibi, HSYK gibi, Danıştay gibi, Sayıştay gibi, Adli Tıp gibi ve son zamanlarda biliyorsunuz bağımsız olduğu iddia edilen Mali Suçlar Araştırma Kurulu MASAK gibi. Değerli arkadaşlar, bu ombudsman da hayırlı uğurlu olsun. Bunları hep teker teker değerlendireceğiz. Bir başka konuda TOKİ yolsuzluğu. Biliyorsunuz İstanbul Milletvekilimiz kürsüden TOKİ'nin yolsuzluğu olduğunu iddia etti. Bakan bulunduğu yerden mikrofonla şunu söyledi. Yolsuzluk emaresinin küçücüğü olsa dahi istifa ederim dedi. Arkasından ne oldu? Şehircilik Bakanı TOKİ 60 milyon lira dolandırıldı dedi. TOKİ'de dolandırıcılık var, hırsızlık var, gözümüzden kaçtı dedi. Peki bu bakanın gözünden bu 60 milyon lira kaçarken başbakan ne dedi? Yapma dedi. Bunu bizimkiler götürüyor dedi. Sus dedi. Sen bunu niye açıklıyorsun dedi. İkaz etti. O başbakan orada duruyor, o bakan da orada duruyor. Şimdi soruyoruz. Edep terbiye sahibi bir insan, aile terbiyesi almış bir insan, devlet terbiyesi almış bir insan ne yapar? İstifa eder. Japonya'da olsa intihar eder. Avrupa'da olsa istifa eder, insan yüzüne çıkamaz. Ama biz de sırtı sıvazlandıkları için ve bir çalma örgütü oluşturdukları için örgüt görevini yapıyor. Bu nedenle biz buradan Hiç de birbiriyle bağdaşmaz. Bir tek bizim ülkemizde var. Hem şehircilik hem çevrecilik bakanı olacaksın. Ayrı şeylerdir bunlar. Birbirinin tezatı iki kavramdır. Şehircilik ve Çevrecilik Bakanı'nı buradan istifaya davet ediyoruz. Başbakanlık Yüksek Denetleme Kurulu raporunda bile 1 milyar liralık kamu zararı olduğunu Başbakanlığa ve gazetelere açıklamış durumda. Değerli arkadaşlar, bir de son zamanlarda tek tip kıyafet gündemde. Bu artık kepazeliğin ayyuka çıktığı an. Veliler büyük şikayeti var. Çünkü Türkiye'de sadece yolsuzluk yok, yoksulluk da var. Bu yoksul halkımızın bugün 700 lirayla asgari ücretle geçimini sağlayıp çocuğunu okula gönderen insanların giyim tarzı bakımından, zengin ve fakir olması bakımından bir ayrıcalığın çıktığı da ortada. Bir şey enteresan. Güya bu tek tip kıyafeti kaldırarak bir özgürlük ortamı yarattıklarını söylüyor ama mesela bir tayt yasak. Kısa kol yasak. Yani ilkokulda kısa kol giyen bir çocuğun kısa kol giymesini acaba kışın bunlar üşütüyor diye mi yasaklıyorlar? Yoksa bu küçücük çocuğun kısa kollu giymesinden kaynaklanarak tahrik oluyoruz diye bunun altında yatan bir sapık zihniyet mi var? Sapık zihniyet var. Tayt'tan alerji duyan sapık bir zihniyet var. Bir pantolonun dar olup olmamasına göre bir tayt kavramı çıkacak. Kim belirleyecek bu pantolonun tayt olup olmadığını? Neyine göre karar vereceğiz? Aklınıza geliyor mu bir şeyin tayt olup olmadığını nasıl değerlendirebileceklerini? Bu nedenle artık AKP faşizminin ülkeye getirdiği yansıma bu noktaya gelmiştir. AKP İl Başkanı, Başbakanı her zaman her yerde alnımızın akıyla 10 yıl diyorlar. Biz söyledik, sizin alnınızın akı olmaz, olsa olsa yumurta akıdır diye. 10 yıl muhteşem 10 yılmış. Muhteşem 10 yıl ile Başbakan'a muhteşem 100 yıl arasında farklılıklar var. Mesela ne var? Muhteşem yüzyılda gerçek bir padişah var. Muhteşem 10 yılda kendini padişah zanneden birisi var. Muhteşem yüzyılda harem var. Muhteşem 10 yılda mesir macunu dağıtıcısı var. Ve bu mesir macunu dağıtıcısı kimin ne kadar da ihtiyaç duyduğunu bilebilecek de malzemesi var. Senin ihtiyacın var, Eren'in ihtiyacı yok diyor mesela. Böyle de ihtiyacı olan bir TRT Genel Müdürü var. Muhteşem 10 yılda. Muhteşem yüzyılda 3 kıtaya hakimiz. Muhteşem 10 yılda 3 kıtayla kavgalıyız.
Muhteşem Yüzyılda güçlü bir devletiz. Muhteşem 10 yılda komşularıyla kavgalı bir ülkeyiz. Muhteşem Yüzyılda 3 kıtaya hakimiz ama muhteşem 10 yılda Avrupa'dan, IMF'den, Amerika'dan, 3 kıtadan talimat alan bir ülkeyiz. Muhteşem Yüzyılda senaristi Türk, Muhteşem 10 yılın senaristi Amerika Birleşik Devletleri. Muhteşem Yüzyılda Matrakçı diye bir karakter var. Muhteşem 10 yılda şaka gibi bir Aydın İl Başkanı var. Şaka gibi İdris Naim Şahin gibi bakan var. Bunların da matrakçıları bu. Mesela Muhteşem Yüzyılda Pargalı var. Muhteşem 10 yılda Davutoğlu diye bir Dışişleri Bakanı var. Muhteşem Yüzyılda şiiri, edebiyatı seven bir padişah var. Muhteşem 10 yılda şiir okumayı beceremeyen, başkalarının alıntı şiirini dahi yanlış okuyan bir başbakan var. Muhteşem Yüzyılda heykele, güzel sanatlara önem veren bir padişah var. Muhteşem 10 yılda her gördüğü heykele ucube diyen bir başbakan var. Muhteşem Yüzyılda padişah ata iyi biniyor, bizimki ata bile binemiyor. Muhteşem Yüzyılda güzel güzel camiler yaptırılıyor. Muhteşem 10 yılda devletin en önemli arazilerine kopya camiler yaptırılıyor. Muhteşem Yüzyılda devleti soyanlar, halkı soyanlar cezalandırılıyor. Muhteşem 10 yılda halkı soyanlar sırtları sıvazlanıyor. İşte AKP İl Başkanı'nın anlatmaya çalıştığı muhteşem 10 yıl bu. O nedenle bunlar muhteşem yüzyıla çok kafayı takıyorlar. Çünkü onlar sevilen başka bir padişah istemiyorlar. Onlar açısından bir tek padişah var. O da Recep Tayyip Erdoğan. Ama bu ülke Mustafa Kemal Atatürk'leri bağrından çıkardı geldi. Bizim de Mustafa Kemal Atatürk'ümüz var. Biz tarihine saygılı, geleceğinden kaygılı bir ülkeyiz. Bu noktada bu yolsuzluk ve yoksullukların içerisinde bulunan AKP hükümetini bir kez daha protesto ediyorum. 13 Kasım Perşembe günü Silivri'de artık son karar aşaması var. Bizler kendi cebimizden 13 Aralık, özür diliyorum, düzeltiyorum.
O duruşmaya herkes kendi cebinden elini cebine sokmak suretiyle oraya gidecek. Bizler gideceğiz. Otobüsler kaldıracağız. Bu adaletsizliğe haykırmak için Aydın'dan bir çıkış yapalım dedik. Hukuk ve seçimden sorumlu Genel Başkan Yardımcımdan da az önce Sayın Bülent Tezcan'da da genelgesi geldi. Bu genelge gereği hepinizi adalete davet etmek için AKP'yi, kahrolsun AKP demek için, adaletsiz, adaletli bir dünyada yaşamak istiyoruz demek için Silivri'ye davet ediyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Saygılar.